Merhaba arkadaşlar. İntegral hakkında konuşmaya devam edeceğiz bu videomuzda. Daha önceki videolarımızın bir tanesinde integral kavramının kökenini inceledik beraber. Alan bulma motivasyonuyla nasıl matematik tarihinde belirmeye başladığını gördük. Ve bir toplam sembolü altındaki limit ile hesaplanan tüketme yöntemi adını verdiğimiz bir özel yöntem ile dikdörtgenlerin alanlarının nasıl entegre edildiğini beraber inceledik. İntegral adı verilen bu kavramın integrasyon yöntemleri olmadan, pratik integrasyon yöntemleri olmadan nasıl hesaplandığına dair örnekler verdik. Daha sonra bu örneklerin, bu yöntem, bu toplam sembolü altındaki çalışmanın çok da verimli bir integrasyon hesabı sağlamadığını, o yüzden daha pratik bir yönteme, daha akıllıca bir yönteme ihtiyacımız olduğunu düşünerek analizin temel teoremiyle tanıştık. Analizin temel teoremine göre hatırlarsanız şöyleydi. A'dan B'ye kadar fx dx şeklinde yazılan integralin şöyle hesaplandığını öğrenmiştik. Öncelikle öyle bir fonksiyon buluyoruz ki fx şeklinde öyle bir fonksiyon buluyoruz ki bu büyük fx'in türevi bize küçük fx'i verecek şekilde bir fonksiyon buluyoruz. Ve üst sınırı yerine koyuyoruz ve alt sınırı yerine koyuyoruz bu bulduğumuz fonksiyonda. Sonucu hesaplıyoruz. Bu yöntemle integralin hesaplanabileceğini gördük. Tabi bunu öğrendikten sonra artık yeni bir sayfa açıldı önümüzde. Acaba türevi bu olan fonksiyon nedir? Artık sınırları bir kenara koyacağız. Bundan sonra sınırları yazmadan yazacağımız fx dx şeklinde ki integralin sonucunu türevi bu küçük fx olan fonksiyon nedir sorusuna cevap verme çalışmalarına çevireceğiz. Buna buradaki küçük fx'in ters türevi, bir başka deyişle belirsiz integrali adını vereceğiz. Çünkü sınırlar yok. Yani sadece buradaki büyük fx fonksiyonunu bulma yöntemini öğreneceğiz bundan sonra. Bunu çeşitli videolar şeklinde size aktarmaya çalışacağım. İlk etapta çeşitli özel yöntemler ile bunu buluyoruz. İlk etapta yapacağımız şey şu. Doğrudan bazı öyle temel fonksiyonlar, öyle yalın fonksiyonlar var ki doğrudan acaba bu da verilen fonksiyon neyin türevidir şeklinde küçük bir akıl yürütmeyle cevap verebiliyoruz bunlara. Önce buradan başlayacağız. Mesela ne gibi örnekler bunlar, ne gibi fonksiyonlar? Örneğin burası 2 olsa idi. 2 olsaydı. Neyin türevi 2'dir? Hadi bakalım. Çok kısa düşünüyorsunuz tabii. Şuna cevap vermek çok kolay. 2x'in türevi 2'dir. Ama sadece 2x'in türevi mi 2? 2x artı 1'in türevi de 2. 2x artı 2'nin türevi de 2. 2x eksi kök 2'nin türevi de 2. Yani bunlar böyle devam ediyor. Bunu daha kısa bir şekilde göstermeye ihtiyacımız var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Aslında 2'nin belirsiz integrali ya da 2'nin ters türevi tek bir fonksiyon değil. Bir fonksiyonlar ailesi. Nasıl fonksiyonlar ailesi? 2x artı c şeklinde, c herhangi bir reel sayı. C burada herhangi bir reel sayıyı temsil ediyor şeklinde ki fonksiyonların tamamının türevi 2. Yani 2 fonksiyonunun integrali 2x artı c. Burada c'ye integrasyon sabiti adını veriyoruz arkadaşlar. İntegrasyon sabiti. Evet, devam edelim. Acaba ne tür fonksiyonları acaba bu neyin türevidir diye düşünerek rahatlıkça söyleyebiliriz. X dx. X'in neyin türevi olduğunu söyleyebilir misiniz? Zannediyorum kolayca söylersiniz, değil mi? Düşünelim biraz. Evet. X kare bölü 2 artı c.
Öyle değil mi? Bunun gibi yeni bir şey daha yazalım. Daha genel. X üzeri n dx. N burada herhangi bir reel sayımı konuşacağız. Acaba x üzeri n tipindeki fonksiyonlar neyin ters türevi olabilir? X üzeri n artı 1. Nasıl türev aldığımızı hatırlayın. N artı 1'i x'in başına getirip üzerini biraz azaltıyorduk. X üzeri n artı 1 bölü n artı 1 tipindeki fonksiyonların türevi x üzeri n'yi verecektir. Öyle değil mi? Basitçe bunu söyleyebilirsiniz. Artı c tabii ki. Ama burada küçük bir istisna var. Düşünün ki n burada eksi 1. Yani x üzeri eksi 1. O zaman ne olacak? Değil mi? Burada işler ters dönüyor. Paydaya zaten 0 geliyor. Yani özel 1 bölü x fonksiyonu durumu, n'nin eksi 1 olduğu durumda türevinin şu olduğunu söyleyemezsiniz herhalde. X üzeri 0 bölü 0. Tanımsız bir ifade. Onu için bu genel ifadeyi n farklı eksi 1 diye not almamız gerekiyor. Peki n eksi 1 olursa ne olacak? Yani şöyle olursa integral 1 bölü x dx böyle olursa ne olacak? Şunu düşünebilir misiniz? Hangi fonksiyonun türevi 1 bölü x idi? Evet. Ln x'in türevi 1 bölü x idi. Artı c. Ln x'in türevi 1 bölü x'ti. Doğru. Tabi bunu x'in negatif olmaması gerektiğinden ötürü mutlak değer için alıyoruz. Devam edebilir miyiz böyle acaba? Nelerin, hangi fonksiyonların neyin türevi olduğunu herhangi bir özel yöntem kullanmadan direkt bulabilir miyiz? Hepsini burada vermeyeceğim. Rahatlıkla siz bulursunuz. Ama şuna dikkat edin. Bu çabayı abartmayın. Birçok kitabın arkasında integrasyon formülleri adı altında o kadar çok formül var ki bunların sanki hepsi acaba bu fonksiyon neyin türevidir diye düşünülerek doğrudan yazılmış zannedebilirsiniz. Hayır. Bunların hepsini aşama aşama belli bir mantık silsilesi içerisinde özel integral alma yöntemleri uygulayarak hesaplayabiliriz. Burada bu hesaplamalara ihtiyaç duymamıza gerek olmayan fonksiyonları sadece listelemeniz yeterli. Bunlar da çok fazla değil. Ama ben burada hepsine yer vermeyeceğim. Trigonometriyi hatırlatayım bir de. Mesela sinüs x neyin türevi hatırlayabilir misiniz?
Sinüs x neyin türevi? Türevi sinüs x olan fonksiyon. Kosinüs x'in türevi sinüs x mi? Hayır. Eksi kosinüs x'in türevi sinüs x. Dolayısıyla eksi kosinüs x artı c tipindeki fonksiyonlar ailesinin tamamının türevi sinüs x'i verir diyebilirsiniz. Mesela buradan yola çıkarak kosinüs x'i de söyleyebilirsiniz. Artık şimdi söylemeyeceğim. Tanjant x neyin türevi tanjant x'tir sorusuna cevap vermek çok kolay mı? Bakın bunun doğrudan bir cevabı yok. Onu bir kenara koyun o zaman. Onun için bir integrasyon yöntemi kullanacağız. Ama şunu düşünebilirsiniz. İçinde tanjant x geçen. Mesela tanjant x'in türevi neydi? 1 artı tanjant kare x'ti. Evet. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. 1 artı tanjant kare x'in türevi, integrali, belirsiz integrali tanjant x'tir. Artı c. Bakın hemen burada buna benzer akıl yürütmelerinizi test etmeye devam etmek için küçük bir GeoGebra kullanımı önerisinde bulunacağım size. Tanjant x'in türevinin 1 artı tanjant kare x olduğunu biliyorum. O zaman 1 artı tanjant kare x'in türevi, integrali tanjant x. GeoGebra hem istediğimiz fonksiyonun hem türevini hem de integralini alabilecek özel komutlara sahip. Ama burada işin detayı şu. Daha önceki videolarımdan da yerleştirmeye çalıştığım felsefeyi anlamışsınızdır. GeoGebra'yı doğrudan kullandığımızda doğrudan bilgiye alıyoruz. Adeta çok gelişmiş, grafiksel sonuçlar da veren bir hesap makinesi gibi. Ama doğrudan bilgi almak değil de GeoGebra'yı öğrenmek için kullanmak gibi bir felsefemiz olmalı. Ben o yüzden şöyle yapacağım. Bakın, tanjant x fonksiyonunu yazıyorum. Türevini alacağım. Türevini nasıl olsa almayı öğrenmiştik. Onu doğrudan alalım. İntegralle ilgileniyoruz. İntegral yazıp integralini de alabilirdim. Hadi. Evet, 1 artı tanjant kare x elde ettik. Hangisi tanjant x'ti bu? Onu serbest yazmıştık bakın hatırlarsanız. Tanjant x fonksiyonu tutup sürüklemeye başlıyorum. Aşağıda indirsem, bakın aşağı yukarı oynadığımda Tabi bu arada hafif sağ sollar yapmak durumunda kalıyor. Fareyle oynamayayım o yüzden. Sadece oklarla oynayayım. Ok yön tuşlarıyla. Yön tuşlarıyla sağa sola oynarken dikkat ederseniz integrali olan ifadede hiçbir şey değişmiyor. Oynarken şurası biraz kaydı. Onları tekrar eski haline getireyim. Tekrar başlayalım çalışmamıza beraber. Tanjant x fonksiyonunu sadece seçiyorum. Oynatmadım. Ok tuşlarıyla oynatacağım. Daha kararlı oynatabilmek için. Bakın aşağı yukarı oynatıyorum. Aşağı yukarı oynatırken bunun türevi değişmiyor. Yani tanjant kare x türevi tanjant kare x artı 1 olan fonksiyon sadece tanjant x değil. Bir burada aşağı yukarı oynayan tüm aile. İzini açayım bunların. İşte şu iz bırakan ailenin tamamının türevi tanjant kare x artı 1. O yüzden tanjant kare x artı 1 fonksiyonunun integrali tanjant x değil sadece tanjant x artı c ailesi. Hem bunu test edebilirsiniz hem de acaba bu fonksiyon neyin türevidir sorusuna doğrudan cevap vererek elde edebileceğim bir sonuç mudur? Bu şeklinde düşündüğünüz fonksiyonları eğer hatalı düşündüm mü, doğru düşündüm mü test etmek için GeoGebra'yı kullanabilirsiniz. Mesela size şöyle bir soru sorsam. Bu videonun son sorusu. Sinüs kare x ifadesinin belirsiz integrali, ters türevi nedir? X kareye benzeterek x küp bölü 3 artı c der misiniz acaba? Sinüs küp x bölü 3 artı c. GeoGebra'yı açıp deneyin. İşte olmadığını göreceksiniz. Neden olmuyor acaba? Neyin türevi sin kare x'tir? Sinüs küp x bölü 3'ün türevini aldığımda sin kare x'i mi elde ederim? Düşünün. Hayır. O yüzden birçok fonksiyonun integrali, çok az sayıda fonksiyon hariç birçok fonksiyonun integrali özel yöntemler gerektiriyor. Bu özel yöntemleri de aşama aşama sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bunları zaten kendi derslerinizde de veya çeşitli kalkulus analiz kitaplarında da muhakkak bulacaksınız.